Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar, bugün sizlere kurtlar hakkında 15 bilgi vereceğim arkadaşlar. Hemen videoyu uzatmadan geçiyorum. Kurtlar hem ülkemizde hem de dünyada arkadaşlar yaşayan birçok efsaneye ve mitolojiye konu olmuş muhteşem canlılardır. Onları en çok ulumaları ve sürü halinde avlanmaları gibi özellikleriyle biliyoruz. Kötü hayvanlar olarak da bilinen kurtlar göründüğünün aksine oyuncu, sosyal ve çok utangaç hayvanlardır. En sevdiğim yırtıcılar arasında olan kurtlar hakkında çok ilginç 15 bilgiyi sizler için derledim arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar kurtlar da dediğim gibi oyuncu ama aç olduklarında tabi her hayvan gibi onlar da saldırgan oluyorlar. Birinci, son yapılan genetik çalışmalar kurtların köpeklerin tek atası olduğunu kanıtlamış durumda. Köpeklerdeki renklerin de kurtlarda olduğu keşfedilmiş arkadaşlar. İkincisi, kurtlar köpekgiller ailesindeki en büyük canlılardır. Bu ailedeki diğer hayvanlar evcil köpek, çakal, yabani köpek, dingo ve tilki gibi canlılardır arkadaşlar. Üçüncü, kurtlara ait en eski mağara resimleri milattan önce 20 bin yıllarında Güney Avrupa'da keşfedilmiş arkadaşlar. Duvar resimleriyle. Kurtlar bekçi olarak kullanılamazlar arkadaşlar. Çünkü kurtlar doğası gereği yabancı bir varlığa havlamaktan, saldırmaktan çok ondan kaçıp saklanmayı tercih ederler arkadaşlar. Genelde kendilerinden güçsüz hayvanlara saldırırlar. Biliyorsunuz tavukmuş, koyunmuş gibi. Kurtlar yaklaşık olarak 200 milyon koku alma hücresine sahiptir. İnsanlar ise 5 milyon. Yani bir kurt başka bir hayvanın kokusunu 1,5 kilometreden fazla bir mesafeden alabilir arkadaşlar. Altıncı, kurtların gebeliği yaklaşık 65 gün sürüyormuş arkadaşlar. Doğan yavrular gözleri ve kulakları kapalı halde yaklaşık 450 gram ağırlıkta dünyaya geliyorlar. Sonra biz bebekler gibi, insanlardaki gibi gözleri sonradan açılıyor ama biz insanların kulakları duyuyor. Farkımız. Kurt yavruları mavi gözlü doğar fakat 8 aylık olduktan sonra gözleri zamanla sarı renge dönermiş arkadaşlar. Normal şartlar altında kurtlar bir sesi ormanda 9.5 kilometre yani 9,5 kilometre, açık alanda ise 16 kilometre mesafeden duyabilirlermiş arkadaşlar. Kurtlar dünyada en yaygın olarak olan kara yırtıcılarıdır. Dünyada yaşamadıkları tek yer çöller ve yağmur ormanlarıdır arkadaşlar. Yağmur ormanlarını biliyorsunuz. Brezilya'da içinde binden mi desem artık kaç binden fazla hayvan var. Belki yağmur ormanları ile ilgili bilgiler de çekerim. Aslında çekmiş olmam lazım da. Aç bir kurt tek oturuşta 9 kilogram et yiyebilirmiş arkadaşlar. Bu bir insanın 100 hamburger yemesine denkmiş. Bir kurt sürüsü sadece 2-3 kurttan oluşabileceği gibi 20-30 kurttan da oluşabilirmiş arkadaşlar. Kurtlar pençelerinin arasındaki perdeler sayesinde 10 kilometreden fazla mesafeyi yüzebilirlermiş arkadaşlar.
Yunanlar kurtlar tarafından öldürülen bir geyiğin etinden yiyen insanın vampire dönüşebileceğine inanıyorlarmış. Ne saçmalıksa artık. Kurtlar 35 milyon yıl önce yaşayan Mesokyon isimli bir canlıdan evrimleşti. Bu canlı kısa bacakları ve uzun gövdesiyle köpeğimsi bir hayvandı ve büyük ihtimalle sürüler halinde yaşıyorlarmış arkadaşlar. Bu Mesokyon isimli canlıyı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Kurtlar insanların uluma taklitlerine cevap veriyorlar. Bu yüzden Minnesota'daki Uluslararası Kurt Merkezi gece insanların toplu şekilde uluyarak kurtlardan gelen cevabı dinlemesi için organizasyonlar düzenliyorlarmış arkadaşlar. Gece belli zamanlarda. Şimdi kurt türlerini inceleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kurt türlerinde iki tür buldum. Onları göstereceğim. Biri kutup kurdu, biri de şey kurduydu. Bir dakika. Meksika kurdu arkadaşlar. Şimdi birinci kutup kurduyla başlıyorum. Diğer kurtların türlerini de bulamadım arkadaşlar. Onların da isimlerini verdim. Hemen başlıyorum. Kutup kurdu Canis lupus arctos. Bu arkadaşlar Latince bir kelime. Canis lupus köpekgiller. Canidae familyasının Canis lupus türünün bir alt türü Kanada Arktik bölgesinde ve Grönland'ın kuzey kesimlerinde yaşar. Grönland arkadaşlar biliyorsunuz kutuplar, orada kutup bölgeleri. Fizyoloji genellikle gri kurt daha küçüktürler. Boyları 3-6 inç arasında değişir. Ülkemiz birimiyle bu 91-180 cm aralığına teşkil eder. Çoğu memelide olduğu gibi erkekler dişilerden daha büyüktür. Yerden yükseklikleri ise 25-31 inç civarındadır. Bu da 63-79 cm anlamına gelir. Gri kurt daha hafiftirler. Ağırlıkları 100 pound yani 45 kilogram civarındadır. Çok yaşlı erkekler ise 79 kilogram ağırlığa ulaşabilirler. Küçük kulakları ve kalın kürkü mükemmel bir ısı yalıtımı sağlar. Vahşi ortamlarda 7 ve 10 yıl kadar yaşarlar. 7 ile 10 yıl kadar yaşarlar. İnsan bakımı hayvanat bahçeleri ile birlikte bu 18 yıla kadar çıkabilirmiş arkadaşlar. Yani özenli bakılırsa. Avlanma ve beslenme karibu, misk, öküz ana besinleridir. Bununla birlikte kutup tavşanları, ptarmigan adlı kuşlar ve lemmingler de kutup kurdunun av yelpazesinde yer alır. Yoğun karda musk geyikleri de saldırılara maruz kalabilir. Araştırmalar kutup kurtlarının yaklaşık 2600 kilometre karelik bir avlanma alanının olduğunu göstermektedir. BBC tarafından yapılan araştırmalarda kutup kurtlarının ördek yediklerini göstermiştir. Üreme normal koşullarda böyle hiyerarşik bir sosyal grupta sadece alt çift çiftleşebilir. Fakat geniş alana yayılan sürülerde diğer çiftler de başarılı bir birleşme gerçekleştirebilir. Çiftleşmeler Mayıs ve Haziran ayları arasında gerçekleşirmiş arkadaşlar.
Kutup kurtlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi resimleri bu arkadaşlar, çok tatlı hayvanlar aslında yani resimde bakınca. Ama işte vahşi hayvanlar sonuçta onlar da. Şimdi arkadaşlar Meksika kurduna geçiyorum. Meksika kurdu, kurtlar en çok otobur memeliler ile beslenir ama daha iyi bir şey bulamayınca kemirgenler ve kuşlar gibi küçük hayvanları da avlarlar. Gıdanın kıt olduğu zamanlarda leş bile yiyebilirler. Diğer bazı yırtıcı toburlar gibi vitamin ihtiyaçlarını sadece otobur hayvanların mide içeriğiyle gidermezler. Kendileri de ara sıra böğürtlen ve diğer yabani meyveleri yerler. Ayrıca yavru kurtlar böcek de yerlermiş arkadaşlar. Meksika kurdu da böyle bir resim arkadaşlar. Görüyorsunuz, sol tarafta yavrusu ve kendisi var. Sağda da tek başına. Hemen arkadaşlar diğer kurt türlerine geçiyorum. Tiber kurdu, Bufalo kurdu, Mackenzie kurdu, Tundra kurdu, Rus kurdu, Boz kurt, İtalyan kurdu, Hazar kurdu, Hokkaido kurdu, Honshu kurdu, Hint kurdu, Arap kurdu, Mısır kurdu ve Meksika kurduyla kutup kurdu olmak üzere arkadaşlar toplamda 3, 6, 9, bir dakika, 3 oradan 6, 9, 12, 15, 17 tane diyor. Her neyse arkadaşlar, bu videom da böyleydi. Daha başka böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olarak yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir önceki videomu izlemişsiniz arkadaşlar, onu da şuradan öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.